Demek sultanlık edip savaş istersin Orhan Bey. Hainlik etmek için fırsat kollayan o beylerinle seni diri diri mezara gömeceğim. Hiç kimse benim irademi ezip sultanlık edemez.
Mehdi Temurtaş, Demirhan'dan geldi.
Küstah. Demek sultanlık etmek istediğin yetmezmiş gibi bir de İznik'i kuşatacakmışsın ha? Demek benden korkmuyorsun Orhan'la. Demek benden korkun yok. Vakit bizim muzafferliğimize gebedir. Cenup'ta Bursa, şimalde İznik. Bize biat etmeyen gazabımıza mazhar olacak. Ordumu tam tekmil hazır. Ellerimi ise ölmeye yeminli isterim. Buyurundur Temurtaş. Asporça Hatun'a ittifak teklif ettiğim mektubu gönderdim. Şimdi sıra Orhan'ın topraklarına yerleşmesi için gönderdiğimiz kınıkların sadakatini görme vaktidir. Delice Bey'e haber et. Yanıma gelsin.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, İki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Gayrı Orhan'ın mülkleri bizim mülkümüzdür. Osmanlı denen o sefil devleti tarihten sileceğiz. Ordugahımız burası olacak.